Dur bakayım. Dın, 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 dın. Merhaba arkadaşlar. Ya evet. Yani e, şeylerin mesajlara bakıyordum şimdi. E, oyuna girerken, e, girmeden önce. Hüseyin Körbalta ya. Çok çok teşekkürler ya. Çok güzel info vermiş. E, abi en alttaki ünlem işaretini tıkladık, tıkladıktan sonra pasaporttaki verileri kağıttaki tarihe tıkla ve sol en alttaki taraftaki saat ve tarih kısmına tıkla, eşleştirme yapıyor. Fotoğrafı tıklayıp adamın üstüne tıklarsan fotoğraftaki kişi aynı mı değil mi bakıyor. Teşekkür ederim Hüseyin Körtalbaş, teşekkürler. Dur bakalım, hikayemize devam edeceğiz şimdi yani. Şimdi hikayemize devam edeceğiz. Şimdi şuradayız galiba. Bu e, otuz kredi şey var. Şimdi bakalım nasıl olacak bu iş. Tamam, işe gitti. Hadi bakayım. Ah, ah, demek ki böyle yapıyormuş. Abi her şeyi dikkatlice araştır. İşte bilmediğim bir şeyi araştırmak zor. Ne diyor? Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininizi denetleme modülünün yüklenmiştir. Kabinizi denetleme uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgide bulunan kişileri geri çevirin. Tamam, devamını gör. Denetleme modu masanızdaki kırmızı e, kırmızı butonu kullanarak denetleme moduna girin. Denetleme sonrası uyuşmazlık olduğu yerleri işaretleyin. Tamam. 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 Şunla L sorgulama yapmak için e, denetleme modundayken tutarsız iki bilgiyi incele. Tamam, tamam. Denetleme kabini. Tamam. Tamam, sen şöyle gel. Gel. Biraz hızlı hızlı hızlı. Hadi. Şöyle yavşaklık yapmayın. Heh, hadi bakayım. Ee, ha, bir dakika. Veri uyuşuyor. Tamam. Peki başka bir şey var mı? Ee, şunu bir dakika yukarı kaldır. Şu sayfayı çevir. Ee, kabine denetleme modülü yüklenmişti. Tamam, sen gir. Bir saniye. Seni nasıl basıyorsun? Çat. Hadi al lan. Problem çıkarmayın. Akıllı ol, problem çıkarma. Gel abi, bir daha basacağım ben. Ee, sen bir dakika bakayım.
Ee, sonra. Ha bir dakika. Tarihte şunla ee, son kullanma. Uyuşum, uyuşmazlık belgesi. Sorgula bakayım. Süresi dolmuş bilgi işlemi yapamazsınız. Yazan kişi bir hata yapmış olmalı. Tamam. Tamam. Al bakayım. Reddedildi. Ha, beni ilgilendirmez. Güzel. Bunu yakaladık lan. Vallahi yakaladık. Öğreniyorum yavaş yavaş bu işi. Alarm biraz. Hadi. Bununla bunu tercih. Tamam. Şu kilo var ya. Bir de kilo mu oluyor? Ah gel lan gel gel. Sıradaki. Son kullanım tarihi. Arkadaş. Evet pasaport. Biri uyuşuyor. Bir de şuna bak. Aa, o değil lan. Son kullanma. Biri uyuşuyor. Tamam sen geliyorsun. Dur. Açıl. Hadi bakayım. Gel, problem çıkarmayın. Sen gel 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 gel. Güzel. Bu işi kapıyorum lan. Vallahi kapıyorum. Oynayabiliyormuşum. Demek ki böyle gibi bilgiler. Çok teşekkür ederim arkadaş tekrar. Ne haber? Nasıl gidiyorsun? Şununla sen uyuyor musun? Biri uyuşuyor. Peki şunla yok onunla değil lan. Tarih şu. Biri uyuşuyor tamam. Ee, dur dur dur. Lan dur. Çık, çık ondan. Hı, hızlı yapmaya çalışıyorum ki. Ee, hadi gel bakayım. kırk beş kilo. Aa kırk beş kilo. Evet. Teker teker hoş geldiniz. Gel pasaport. Evet lütfen. Pasaportlar şimdi bir saniye bekle. Sen, sen. Uyuşmazlık belirlendi. Sorgula. Bu size benzemiyor. Ne desem bilemiyorum. Oradaki benim. Bir şey yok. Reddediyorum ya. Aa bir dakika reddedeceğiz. Benzemiyor valla. Bıyıklar mıyık koymuşsun. Hayır hadi bakayım. Benzemeye uyuşmazlık olanı tamam. Ben bu işi halledebilirim. Uyuşmazlık. Tamam bu kadın mı? Evlat lütfen. Ne biçim saçlar lan öyle? Sen ne? Ha yine şey geliyor tamam anladım. Anladım olayı. Ee, biri uyuşuyor tamam. Şunla şu biri uyuşuyor. Ee, bir dakika. Dur çık çık şunu bir bakayım. Bu nasıl? Tamam. Bunu ben alayım şöyle tamam. Konuşuruz daha sonra. İçeride görüşürüz. Al bakayım. Hadi. Kendine iyi bak. Tamam tamam. Hadi görüşürüz canım. Hadi. Gel lan sıradaki. Evrak lütfen pasaport. Bununla bir dakika bakalım. Şu. Veri uyuşuyor. Peki son kullanma. Son kullanma. Ah. Çık. Çöz. Vur. Bombalamasın lan. Vur. Ya abicim bak olay çıktı erken kapanacak. Şimdi bomba yatıyor. Allah o bomba geldi. Ve o da öldü. Ve o da öldü. Kötü oldu ya.
Saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Din, din. Onda on cebimize var ya. Birikimler maaş otuz ama yiyecek de o ısınma. Abi çok pahalı yaşıyorum ben ya. Uyku. Kaç kişi yaşıyoruz ya? Çok yemek parası gidiyor ya. İşe git. Vallahi hadi işe gel. Gir gir. Çabuk gir. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralı yeniden düzenlenmiş. Bütün yabancılar giriş bileti bulunması gerekiyor. Giriş vizesini yap, download de, belgeyi kişiye vermeden önce bilgileri doğruların. Ha, giriş belgesi. Ne diyor? Eksik belgeleri kural kitabının açıklamasıyla. Rus. Tamam. Şimdi ne peki belgesi yeniden düzenlenmiş yurttaş kuralı. Bütün yabancı giriş bileti bulunması. Ha, bilet bulunacak, tamam. Peki biletin tarihi saati var mı? Gel bakayım. Onu bakacağız herhalde. Hem bilete bakacağız hem pasaporta bakacağız. Evrak lütfen ver bakayım. Ev, şey, belgeyi ver. Giriş tarihi. Şimdi bir saniye. Alakalı değil. Ha tamam. Bir saniye. Veri uyuşuyor. Tamam. Giriş belgesi var, şeyi var. Ver bakayım. Bu sen misin? Bir dakika, bu sen misin lan? Sana benziyor ama. Tamam, veri uyuşuyor. Ama buna bak demedi ya. Evet. Baba çıkalım. Gel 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 gel. Çok hızlı bakmak istiyorum. Niye bu kadar şeysin? Çünkü on lira para birikti alt üstü. Çok az kazanıyorum. Pasaport ver bakayım. Belge. Alakalı. Şununla alakalı mısın? Bir şey. Peki son kullanma tarihi? Ee, seni reddediyoruz. Güzel kardeşim, pasaport vizesi yok çünkü. Hmm, al bakayım. Giriş belgesi istiyorum canım. Reddet. Sıradaki. Belgen yoksa şeyin de yok. Ha. Şşt, lan tamam, onun altına onu koyma. Giriş bileti. Biri uyuşuyor, tamam. Şunla şunla şu. Biri uyuşuyor. Son kullanma tarihi de şu saate baksak. Biri uyuşuyor, tamam, güzel. Dur isim, dur. Ee, dur al bakayım. Sıradaki. üç tane dört tane bakmak lazım herhalde. Sıradaki. Lan bir daha mı? Gel lan buraya. on kere bakacağız. Saçları beğenmedim Emrah. Ne biçimsin sen böyle? Ha bak, bunda sorun var zaten. Bence bunda sorun var. Bu, bunda, bu buna benzemiyor, bir dakika. Biri uyuşuyormuş ha. Son kullanma tarihi de uyuşmazlık belirlendi. Söyle bakayım. Belgesinin süresi dolmuş. Ne desem bilemiyorum. Eh, ben diyorum sana. Hadi yolun açık olsun. Al bakayım şunu, giriş belgesini. Şunu da al. Hadi. Hadi. Sıradaki.
Bu belge yok ama. Şşt. Ee, sen misin bu? Veri uyuşuyor da son kullanma tarihi de. Veri uyuşuyor da senin belgen yok. Bir dakika, bunun hiç altında mı? Yok yok. Şimdi belgesi olmayanı almıyoruz güzel kardeşim. Hadi yolun açık olsun. Az kaldı, zaman doluyor. Burası. Allah, nasıl? Belgesi yok ya. Belgesi olmayan nasıl bakacağım? Siz hani iyi misin ya? Sen bu musun lan? Veri uyuşuyor. Son kullanma tarihine bak. Bir dakika şuna bak. Veri uyuşuyor. Bir saniye. Şunda bir uyuşmazlık verilen sorgula bakalım. Öyle mi? Bununla giriş yapamazsın öyle mi dedi? E herhalde yani. Al şuna bakayım. Dur lan. Aa, prosedür ihlal geç. Tamam onu geç. Bunu da şöyle koy. Şunu da şöyle at. Gel ça- alo gelsenize. Amma da sırada insan. Evrak tefe. Giriş belgesi. Ee, şimdi şu şu veri uyuşuyor tamam. Hmm, şunla şu veri uyuşuyor tamam. Sen bu musun kızım? Uyuşmazlık yani sorgula bakayım. Fotoğraftaki farklı. Yıllar beni ya da yıllar bana iyi davranmadı. Tamam da yani sen değilsin buna ya. Vallahi ben senin bunun olduğunu fotoğraftakine uymadın. Ben kusura bakma yine ihlal alabilirim. Bilmiyorum yani bu fotoğraf uyuşmadı. Sahte pasaportta mı geliyor? Ne yapıyor? Ama ceza yemedim. Evrak lütfen. Tamam işte. Ne? Manyak ülke. En büyük ülke. Ha, what? Evrak yok. Bir dakika. Ee, soru soralım. Nasıl? Alakalı değil. Nasıl? Hiç alakalı değil diyorsun. Sorgula. Evrak yok. Pasaport nerede? Pasaport. Pasaport. Pasaport please. Bak bak. Pasaportunu görmem lazım. Tamam. Anladım. Tekrar geleceğim. Hadi yolun açık olsun. Güzel. Bunu da çözdük. Gel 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 çağır çağır. Baya, baya çalıştım bugün sanki. Yoruldum. Baya yoruldum. Pasaport, evrak. Ha, buradaymış. Şimdi şu sen misin? Bir dakika bakalım. Şimdi bir şu kişi sen misin? Biri uyuşuyor tamam. Son kullanma tarihi bu kullanma tarihi. Biri uyuşuyor. Peki şu tarihte bu tarih biri uyuşuyor.
Ee, evet, onunla alakalı değil. Ona giriş izni veriyorum şimdi. Al belgeni de. Problem çıkarma içeride. Akıllı olacaksın. Şimdi bir saniye. Sen misin ya? Biri uyuşuyor. Tamam. Son kullanma tarihi bu. Biri uyuşuyor. Şununla tarih uyuşuyor. E tamam. Giriş belgesi var. Tarihler uyuşuyor. Yavrum görüşürüz. Sağlıcakla kal. Problem çıkarmayın içeride. Gittiniz mi? Ya. Güzel, güzel. Dört pasaport baktım alt üstü. Ha, maaş kırk beş. Bugün iyi para verdi. Birikimler. Oha, bir, beş, beş, beş para mı geldi bana? Abi inanmıyorum. İnanmıyorum. üç gün. Son üç gün. Gün üç. İnanmıyorum ya. Bu, bu, bu valla birikim yapamıyorsun abi. Hayat çok zor ya. Çok pahalı ya. Şimdi Kasım bin dokuz yüz yirmi altı. Ee, bir saniye. Ee, arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Yani, e, videoları izleyerek destek veriyorsunuz. YouTube'da ve Twitter'da paylaşarak destek veriyorsunuz. Bunlar nerede sorusun, hani YouTube bunun haricinde nerede varım ben? Facebook'ta, e, kurduğum grup sayfası var. Aşağıda, e, hakkında bölümde linkleri var. Twitter linki aşağıda var. Oradan sorular soruyor. Twitter pek cevap veremiyorum da Facebook'ta özel sorular aa, verebiliyorum. Moderatör, moderatör arkadaşlar var. Onlar da yardımcı oluyor sağ olsun. Bunlar, e, özellikle bir, e, Edoskaya ve Burçak Hanım, e, çok sağ olsun. İki tane moderatör bayan arkadaş var. Çok sağ olsun. Birçok soruya cevap vermeye çalışıyor. E, sorduğunuz soruları bilebildiği kadarıyla yanıt verebildiği, e, bildiği doğrultusunda. E, onlara çok teşekkür ederim. Bu yorumları okuyorum. Okuyorum ama hepsine cevap veremiyorum. E, okuyorum. Burada videoda bazen okuyorum. E, bazı videoda yorum yazıyorum. E, her yorum başkasıyla ilgili yorumlara ben cevap vermiyorum. Onu söyleyeyim özellikle. Başkasını bana sormayın. Gidip, e, o kişiden bilgi alırsanız her zaman için daha iyidir. Yani ben senin dayının, e, bilmem ne cıcını niye sorayım yani? Ben seni tanıyorsam sana sorayım bir şeydi. Başkası birisini tanıyorsam direkt o kişiye sorayım. İrtibatım o kişiyle olur. O yüzden hepinize çok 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 teşekkür ederim. Yine, e, olabilecekse bu yorumların altında, e, Hüseyin Körbalta gibi ya. Sağ olsun yani çok güzel, e, açıklamış. Sağ olsun. Onun sayesinde bugün çok rahat oynadım ve çok daha <laughs> zevkliydi. E, daha çok uzun oynamak isterim. E, belki canlı yayında yaparım bilmem ama, e, canlı yayın olmayabilir belki. Zor bir oyundu ama valla Hüseyin Körbalta ilk defa bugün çözdüm. Demek ki kafam rahat olunca, bir de arkadaş çok güzel açıklayıcı bir yazı şeklinde yazdığı için çok sağ olsun ona. Çok teşekkür ederim. E, hepinize çok çok teşekkürler. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler.